Herkese merhaba. K R Akademi'nin katkılarıyla hazırlanan yediden sekize yaz kampımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz cümlede anlam. Cümlede anlam biliyorsunuz çok çok önemli. Hem paragraf açısından hem sözcükte anlam açısından böyle ortada kalan bir konu. O yüzden biz bu konuyu seçtik sizin için. Yine cümlede anlam konusunu fiilimsiler gibi K R Akademi'nin poster notlarından hazırladık. Oradan sorularımız, örneklerimiz de var. Yine yediden sekize yaz kampı kitabından da aldığımız sorularımızla da bu konuyu desteklemiş olacağız. Hemen şimdi başlayalım ama unutmadan söylemem gereken bir şey daha var. Siz bu kaynaklara hemen aşağıdaki bağlantılardan ulaşabileceksiniz. Başlayalım bakalım. Evet, ilk kısmımızda öznel cümleler var gördüğünüz gibi. Peki bu cümlede anlamda hangi sorular çıkıyormuş L G S açısından? Burada bize bazı açıklamalarda bulunmuş. Cümlede anlam sorularında cümlenin içerdiği kavram veya cümlenin anlamı ve yorum sorulmaktadır diyor. Biz de bunları iki başlık altında inceledik. Bir tanesi cümlede anlam bir olarak şu an o başlıkların altındaki olanlarını işleyeceğiz. Sonra da cümlede anlam iki olarak yine aynı videonun içerisinde görebileceksiniz. Poster notlarda da cümlede anlam kısmını üç bölüme ayırmış. Biz iki kısmını aldık sizler için. Öznel cümleler ne demekti? Öznel yargı ne demek? Zaten bunu biliyoruz. Biz kişiden kişiye değişecek öznel yargı dediğimiz cümlelerde. Peki doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilir mi? Kanıtlanamaz. Çünkü kişiden kişiye değişebilecek yorum içerebilen, görüş içerebilen yargıları alacak öznel yargılar. Burada hangi örneği vermiş? Ayrılığı katlanabilir kılan şey doğal olarak kavuşma ihtimalidir. Şimdi bu cümle kişiden kişiye göre farklı anlamlar içerebilir. Evet, bu doğrudur diyebilirsin. Hayır, bu yanlıştır diyebilirsin. Doğruluğu ve yanlışlığı sana göre ama kanıtlanabilecek tarzda değildir. Çünkü ayrılık katlanılabilir bir şey mi? Zaten bu benim için değil mesela. Senin için katlanabilir olabilir. İkimize göre de değiştiği için bu öznel bir yargı. Yazdıklarınız tarihe ışık tutabilecek kadar önemli düzeydedir. Yazarın yazdığı şeyleri ben önemli olarak görmüşüm. Ama aslında başkasına göre, bir tarihçiye göre bakıldığında mesela o kadar da tarihe ışık tutacak cinsten olmayabilir. O yüzden bunlar yorum, görüş, beğeni içerdiği için öznel yargılardır diyoruz. Öznel olur da nesnel olmaz mı? Nesnel cümlelerde öznel cümlelerin tam tersi olacak. İçerisinde herhangi bir yorum, herhangi bir görüş ya da beğeni anlamı olmayacak. Kişiden kişiye göre değişmeyecek. Herkes tarafından aynı algılanacak ve ispatı mümkün. Ama neyin ispatı? Doğruluğunun ve yanlışlığının ispatı mümkün olacak.
Bak şimdi nasıl bir örnek vermiş. Türk Edebiyatı'nda ölüm, ayrılık, aşk konuları ele alınmıştır. Bakarız edebiyatımızın içerisine bu konular var mı yok mu, bunu gayet kolay ispatlayabiliriz. Cephede kazanılan savaşlardan sonra ülkede eğitim seferberliği başlatıldı diyor. E bu da yine tarihten örneklerle ya da belgelerle ispatlanabilecek bir şeydir. Açarız bakarız gerçekten böyle mi ya da değil mi anlarız. Yanlışsa da nesneldir, doğruysa da nesneldir. Çünkü kişiden kişiye değişmez. Doğru mu yanlış mı diye ispatlayabilirim. Bu önemli bir ayrıntı. Değerlendirme cümleleri var sırada. Değerlendirme, yorum, eleştiri cümleleri, bunların hepsini aynı başlık altında vermiş poster notlarda. Bir olay, durum, eser, kişi hakkındaki görüş bildiren cümlelerdir diyor. Bu cümlelerde öznel nitelik taşır. Bir değerlendirme olacak. Belki öncesinden getirdiği bilgileriyle birlikte bir yorum getirecek aslında. Ne diyebiliriz? Mesela yazar bu kitabında sürekli gerilimler ve çatışmalar yaratarak okurun ilgisini sürekli canlı tutmuştur dersem eğer ben bir değerlendirme yapmış olurum. Bir yorum, bir görüş belirtmiş olurum. İşte bu cümlelere örnek olabilecek cümle de bu. Biçim cümleleri ne demek? Bir eserin dış özellikleri hakkında bilgiler veren cümlelerdir demiş. Dış özellikleri dediği zaman ne anlamamız lazım? Demek ki içerikle alakalı bir bilgi vermeyecek. Belki yapısıyla, görünüşüyle alakalı bir bilgi verebilir bize. Bak burada nasıl bir örnek vermiş? İstiklal Marşı dokuz dörtlük, bir beşlikten oluşur. İstiklal Marşı'nın kaç bölümden oluştuğunu vermiş. Mesela başka nasıl bir örnek verebiliriz? Diyebiliriz ki işte kitapta yabancı sözcüklerin Türkçe karşılıklarının olduğu bir sözlük de var dersek yine konuyla alakalı değil, neyle alakalı, dış özelliğiyle alakalı bilgi vermiş oluruz. Tanım cümleleri, tanım cümlesi ne demekti? Bu nedir sorusunun cevabını alabildiğimiz cümleler bizim için tanım cümlesiydi. Tanım cümleleri öznelde, nesnelde olabilir, hiç fark etmez. Lirik şiir, duygulu ve coşkulu şiir türüdür dediğimiz zaman lirik şiir nedir'in cevabını bize açıkladığı için bu bir tanım cümlesidir. Başka ne söyleyebiliriz? İşte spor dostluk ve kardeşliktir dediğimde de sporun tanımını yapmış olurum. Sadece nesnel değil de öznel olarak yapmış olurum, o kadar. Varsayım cümleleri adı da üzerinde aslında herhangi bir olguyu, durumu, yargıyı, yani henüz gerçekleşmemiş veya bilinmeyen bir durumu var olarak kabul etmek demektir. Varsaymak. Bunu oluşturabileceğimiz bazı sözcükler var. Varsaymak, farz etmek, tut ki, kabul edelim ki, düşün ki gibi sözcüklerle yapabiliyoruz aslında. Bir an için herkesin çok okuduğu bir dünya hayal edelim keşke. Yani öyle olduğunu varsayıyoruz aslında. Olmayan bir şeyi olmuş gibi göstererek hareket edip ona uygun cümleler kuruyoruz. Bu tarz cümleler varsayım cümleleridir diyoruz. Evet, içerik cümleleri biçim cümlelerinin tam aksine bir eserin konusu hakkında bilgi veren cümlelerdir. Yani içeriğiyle ilgili bilgi verecek bize. Hemen cümlemize bakalım. Gül'ün adı Orta Çağ Avrupa'sında geçen bir olayı anlatıyor.
Yani Gül'ün Adı kitabında, bu romanda Orta Çağ'daki bir olay anlatılıyormuş. Konusu hakkında bize bilgi verdiği için bu bir içerik cümlesidir diyoruz. Üslup cümlesi dediğimizde bu birazcık karıştırılabiliyor. Üslup eşittir konu demek değildir. Üslup eşittir bu eser nasıl anlatılıyor sorusunun cevabıdır aslında. Neye bakacağız yani biz üslup cümlesi ararken eserin dili nasıl, anlatımı nasıl, ifade tarzı nasıl, süslü cümleler var mı vesaire, bunları ifade eden cümleler üslubu da ifade edecek bizim için. Ahmet Hamdi Tanpınar Beşşehir adlı yapıtında şiir tadında bir Türkçe kullanmıştır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beşşehir kitabının konusunu söylememiş bize, dış özelliklerini söylememiş bize. Neyden bahsetmiş? Üslubundan, yani yazısını nasıl yazdığından bahseden cümleler kurmuş. Şiir tadında bir Türkçe kullanmıştır. Yani akıcı olduğunu anlayabiliyoruz buradan. Bu da bize yazarın üslubunu ifade ediyor. Doğrudan ve dolaylı anlatım cümleleri. Doğrudan anlatım ne demek? Hani böyle tırnak içinde ya da iki virgül arasında başkasından duyduğumuz, aktardığımız cümleleri olduğu gibi yazıyoruz ya. İşte tam olarak doğrudan anlatım bu. Bir kişinin söylediği veya yazdığı bir sözü hiç değiştirmeden eğer ki biz aktarıyorsak bu cümleler doğrudan anlatımlı cümlelerdir. Bazen virgüllerle ifade edilir, bazen de başta dediğim gibi tırnak içinde verilebilir. Atatürk şöyle der: cehalet yenilmesi gereken en büyük düşmandır. Atatürk'ün söylediği sözü ben araya kendi yorumumu katmadan ya da kendimce ekler koymadan direkt olarak doğrudan aktardığım için bu aktarım doğrudan anlatımlı cümledir. Dolaylı anlatımda da yine bir başkasının sözünü aktaracağım ama araya kendimce ekler ya da yorumlar koyarak aktarıyorsam eğer bu da dolaylı anlatıma örnektir. Doğrudan olması direkt olması demektir. Dolaylı olması da araya benim sıkıştırdığım küçücük sözcük ya da eklerdendir. Ama yine anlattığı, ifade ettiği kavramlar ya da duygular, anlatım aynıdır. Hiçbir değişiklik olmaz onda. Anlam değişmeyecek şekilde sözü ne yapacakmışız? Farklı sözcük veya ekler kullanarak aktaracakmışız. Yunus Emre yaratılanların yaratandan dolayı hoş görülmesi gerektiğini ifade eder derken Yunus Emre'nin yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü sözünü sadece araya bazı sözcükler ve ekler sokarak değiştirilmiş halidir. Bu, bu yüzden dolaylı olarak aktarılmış bir cümledir diyoruz buna. Poster notlarda cümlede anlamın ikinci kısmındayız şimdi. Koşul sonuç cümleleri ya da koşul cümleleri, şart cümleleri hepsinin ismi aynı. En fazla duyduklarımızdan bir tanesi. Bir olayın, bir durumun gerçekleşebilmesi için bir koşula ihtiyacının olduğunun ortaya konduğu cümleler olması gerekiyor.
Yazınsal bir eser kaleme almak istiyorsan sözcükleri yalnızca mecaz anlamda kullanamazsın. Yani eğer ki sen edebi anlamda, yazınsal anlamda bir eser yapmak istiyorsan şart olarak ne vermiş bize? Sözcükleri sadece mecaz anlamda değil, gerçek anlamda ya da farklı anlamlarda da kullanması gerektiğinden bahsetmiş. Bir şeyin gerçekleşmesi için başka bir şartın ortaya koyduğunu da bu cümlede görüyoruz. Neden sonuç cümleleri üçüncü sınıftan beri gördüğümüz cümlelerden. Nedenin diğer ismi gerekçedir. Diğer ismi nedir? Neden eşittir sebep. Bir eylemin yapılışının ya da bir durumun ortaya çıkmasının bir gerekçeye, bir sebebe bağlandığı cümlelerdir. Başarılı inovasyonlar yapmasını çok uzun saatler çalışmasına borçlu. Burada ne demek istiyor? Çok uzun saatler çalıştığı için başarılı inovasyonlar yapıyormuş. Yani sonuç burası, ortaya çıkan şey inovasyonlar, başarılı inovasyonlar ortaya çıkması sonuç. Çok uzun saatler çalışması da bunu ortaya çıkaran neden aslında. Sınavlara çok sıkı bir biçimde çalışıyor. Çünkü istediği okulun puanı çok yüksek. Şimdi istediği okulun puanının çok yüksek olması neden? Sınavlara çok sıkı bir biçimde çalışması da ne oldu? Sonuç. Sonuçta ne yapıyormuş? Çok çalışıyormuş. Bunun sebebi neymiş? Girmek istediği okulun puanının yüksek olması. Neden? Yani bir gerekçe varsa orada neden sonuç cümleleri vardır diyoruz. Amaç cümlelerinde ne olacak? Yine bir amaç olacak ve bu amaç doğrultusunda ortaya çıkan bir sonuç olacak. Yani bir eylemin, bir durumun yapılışının ortaya çıkmasının bir hedefinin olması gerekiyor. İşte bu tarz cümlelerde bize amaç sonuç cümlelerini veriyor. Yıl sonu için para biriktiriyorum, yurt dışında tatile çıkacağım. Hangi amaçla diye sorduğumuzda biz cümleye eğer ki bir cevap alabiliyorsak amaç cümlesidir diyebiliyoruz zaten. Sonuçta ne yapıyormuş? Yıl sonu için para biriktiriyormuş. Amacı neymiş? Yurt dışında tatile çıkmak amacıyla bu olayı gerçekleştiriyormuş. Sağlığına kavuşmak düşüncesiyle spor ve diyet yapıyor. Ne yapıyor sonuçta? Spor ve diyet yapıyormuş. Amacı ne? Sağlığına kavuşmak. İşte bu kısımda bize amacı veriyor. En fazla karıştırılanlardan bir tanesi karşılaştırma cümleleri. Umarım sen karıştırmıyorsundur bunu. Aralarında belirli bir anlam yakınlığı bulunan iki kavram arasındaki benzeyen veya ayrılan yönleri ortaya koyan cümlelerdir. Sadece birbirinden farklı olan durumları ya da unsurları kıyaslamayız. Birbirine benzer özellikleri de kıyaslarız. Çok basit bir örnek, Ali de Ayşe kadar başarılıdır mesela. Ali ile Ayşe'yi kıyaslıyorum başarı bakımından ama ortak olan noktası bakımından kıyaslıyorum. Benzer olan noktası bakımından kıyaslıyorum. Bu da bir kıyaslama, yani karşılaştırma cümlesidir. Bunu unutmuyoruz. En iyi intikam düşmanınız gibi olmamaktır. En iyi intikam. Demek ki başka intikam çeşitleri de var ama bize en iyisini vermiş, diğerleriyle bu yönden kıyaslıyor.
Ben de babam gibi hukuk okumak istiyorum. Kendisiyle babasını kıyaslamış burada. Ben de babam gibi diyor çünkü. Hangi açıdan kıyaslamış? Okumak istediği bölüm açısından kıyaslamış ama benzer özellikleri bakımından kıyaslamış. Bu da bir karşılaştırma cümlesidir. Hayıflanma cümleleri yani maalesefli olan cümleler, içinde pişmanlık var, içinde üzüntü var yani. Kişinin kendi durumuna veya içinde bulunduğu bir topluluğa üzüldüğünü veya kişinin pişmanlığını gösteren cümlelerdir. Ben buna ne diyeceğim? İçinde maalesef anlamı varsa hayıflanma cümlesidir diyeceğim. Yani pişman olduğunu anlayacağız burada. Milletçe tarihimizin önemini tam olarak anlayamadık. Burada bir serzeniş de var aslında. Neden anlamadığımıza dair üzüntü var. Birazcık da böyle pişman olmuş, neden anlayamadığımıza dair bunu anlatmaya çalışmış. Derslere yeterince devam etmediğime çok üzülüyorum. Zaten içinde üzülüyorum sözcüğünü de açık açık kullanmış. Devam etseydi üzülmeyecekti gibi bir anlamı da çıkarabiliriz burada. Öneri cümleleri var şimdi sırada. Öneri ne demektir? Böyle bir teklifimiz var, kendi düşüncemiz var. Bunu karşımızdakine aktarıyoruz. Beğenirsen yaparsın gibi bir anlam olacak. Belki birazcık tavsiye barındırıyor içinde. Kabul edilmesi için öne sürülen görüş ve düşünceleri yansıtan cümlelerdir. Kabul edilmesini istiyoruz aslında ama kabul etse de etmese de kötü bir şey olacak diye bir sonuca da varmıyoruz. Eğer kabul ederse onun için iyi olur diye düşünüyoruz. Öğrencilerine her durumda eşit mesafede olman gerektiğini lütfen unutma. Burada bir teklif yapmış. Böyle yaparsan senin için iyi olur. Ama uyarıyla karıştırılabiliyor bazen. O yüzden özellikle vurguluyorum. Burada herhangi bir uyarı yok. Çünkü uyarıda ne vardı? Eğer yapmazsak karşılığında sonucunda kötü bir şey olabilirdi. Mesela kırmızı ışıkta karşıdan karşıya geçme. Geçersen ne olur? Araba çarpabilir. Önyargı cümleleri adı üzerinde yargımızdan önce bizim bir düşüncemiz varmış zaten. Yani henüz gerçekleşmemiş veya sonucu bilinmeyen bir durumla ilgili kesin ve kişisel bir hüküm bildiriyoruz. Önden yargımızı belirtiyoruz yani biz. Biliyorum bu tarz eserleri Türk insanı kesinlikle okumayacak. Henüz eser çıkmış mı? Bilmiyoruz. Okumuş muyuz biz? Bilmiyoruz. Bir değerlendirme yapmış mıyız? Bilmiyoruz. Bizim adımıza bir yargıda bulunulmuş. Yani olmamış bir şey için önden peşin peşin hüküm verilmiştir. Bu tarz cümleler ön yargı cümleleridir diyoruz. Kanıksama cümleleri, belki duymamış olabilirsiniz bu cümleleri. Nedir? Olumsuz bir duruma alışma ve zamanla ona aldırmaz olma anlamına gelen cümlelerdir. İçinde bulunduğumuz şey artık bize yanlış gelmemeye başlıyorsa işte o durumu ya da olayı kanıksamışızdır diyoruz ya. Bu tarz olayların ya da durumların da cümleye çekilmiş, cümleye aktarılmış haline de biz kanıksama cümleleri diyeceğiz. Yeni gelen sekreterin sinirli davranışlarını birkaç gün sonra kimse fark etmemeye başladı. Baştan fark etmiş demek ki herkes ve bu normal gelmemiş insanlara ama daha sonra her gün göre göre alışmış ve bunu kanıksamış diyoruz. Bu tarz paylaşımlara ben artık hiç şaşırmıyorum dediğim zaman da Önceden şaşırıyormuşum ama artık o kadar çok bu tarzda hangi tarzsa o paylaşım yapılmış ki artık onu kanıksamışım, alışmışım diyoruz. Evet, poster notlardan konularımızı aktardık. Şimdi de yediden sekize yaz kampı kitabından seçtiğimiz bazı örnek sorularımız var. Onları çözelim birlikte. Bayağı uzun bir metin var burada. Demiş ki bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Cümlelerimizi de gördüğünüz gibi sırayla vermiş. Biz de o zaman önce seçeneği okuyalım, sonra cümleyi okuyalım, var mı yok mu diye eşleştirerek gidelim bu soruda. Birinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır diyor. Bakalım yapılmış mı? Türkiye'de tarım ve hayvancılık bir arada değerlendirilen bir husustur. Ama bu ikisi birbirinden ayrıdır ve hayvancılık daha teknik bir faaliyettir. Faaliyeti açısından kıyaslanmış tarım ve hayvancılık. Yani doğru. İkinci cümlede bir kavram tanımlanmıştır diyor. Bu nedir sorusunun cevabı var mı bakacağız. Hayvancılık eti, sütü, yünü, yumurtası veya bu gibi özelliklerinden biri yönüyle ticari faaliyete konu olan bir hayvan türünün toplu halde yetiştirilmesidir ve bir canlının bakımı söz konusu olduğundan teknik bilgi gerektirir. Hayvancılık nedir sorusunun cevabını anlatmış bize burada. Cevabını vermiş. O yüzden B seçeneği de doğru. Üçüncü cümlede olumsuz bir eleştiri vardır diyor. Gereken bu teknik bilgi maalesef bu işte uğraşan vatandaşlarımızdan çoğunda yoktur ve köylümüz hayvancılığı tarımdan boş kalan zamanlarında ve tarımın sağladığı yan ürünleri kullanarak yarı ticari bir uğraş olarak yapmaktadır. Evet, burada da olumsuz bir eleştiri var. Maalesef bu teknik bilgi çoğunda yoktur diye söylüyor ve yaptıklarını söylüyor zaten. O yüzden C seçeneği de doğru. Ülkemizde hayvancılık sürekli ivme kaybeden, çoğunlukla yapanın ihtiyaçlarını ancak karşılayan bir uğraş olmaktan çıkarılmayı beklemektedir. Ne demiş D seçeneğinde? Dördüncü cümlede yargı gerekçesiyle verilmiştir. Hayır, burada hangi sebeple diye sorduğumuzda herhangi bir sonuca ulaşabildiğim bir cümle yok. O yüzden bizim cevabımız D seçeneği. Diğer sorumuz ne diyor? Varsayım bir kişinin belirli bir olay ya da durumu henüz gerçekleşmemişken ya da ortada yokken varmış gibi kabul edip ona göre bir kanaat oluşturmasına denir. Varsayım cümlesinin ne olduğunu anlatmış burada. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde varsayıma dayalı bir tutumdan söz edilemez diyor. Ne arıyorduk? Farz et, tut ki, düşün ki, varsayalım ki, hayal edelim ki gibi sözcükler e, olmamış bir şeyi olmuş gibi düşünüp ona göre yorum yapmayı gerektiren cümleler arıyoruz aslında. A'ya bakalım. Beni bir daha aramayacağını, sormayacağını düşünerek ona ait tüm eşyaları tavan arasına kaldırdım. Bunu varsayarak, bir daha aramayacağını, sormayacağını varsayarak bir harekette bulunmuş. Öyleyse bu varsayım cümlesi. Bir an için dünyada hiçbir insanın olmadığını düşünelim ve insansız bir dünya ekosistemi hayal edelim. Olmamış bir şeyi yine varsaymış burada. Bu da bir varsayım cümlesi. Sürekli yeni şeyler öğreneceğini, kendini geliştireceğini ve yaz tatilini boş geçirmeyeceğini farz ediyorum. Zaten farz etmek sözcüğünü kullanmış.
Bu da bir varsayım cümlesi. O henüz bize anlatmasa da ortaya koyduğu bu kazancın dürüst yollardan elde edilmediğini biliyorum. Bu varsayım cümlesi değil, bu olsa olsa ön yargı cümlesi olabilir. Çünkü düşüncesini önceden söylemiştir ama burada herhangi bir durumu olmadan varsaymak anlamına gelen bir ifade yok. O yüzden de cevabımız D seçeneği. Sıradaki sorumuzda gördüğünüz gibi bir açıklama var. Sonra bu açıklamaya göre numaralanmış bazı cümleler verilmiş ve bu cümlelerin hangilerinde amaç sonuç ilgisi vardır diye sormuş. Açıklamaya bakalım. Amaç sonuç cümlelerinde bir iş yapılma amacıyla birlikte söylenir. Bu gibi cümlelerde amaç ilgisini kurmak için gibi, üzere, amacıyla gibi ifadeler kullanılır demiş. Numaralanmış cümlelere bakalım şimdi, amaç sonuç anlamı var mı? Öğle üzeri başlayan yağmur gece geç saatlere kadar yağınca evden dışarı çıkamadık. Sonuçta evden dışarı çıkamamışız. Peki evden dışarı çıkamamamızın amacı verilmiş mi? Hayır. Evden dışarı çıkamamamızın sebebi verilmiş burada. Çünkü yağmur yağmış. O yüzden burası, yani birincisi neden sonuç cümlesi. Pamuk tarlalarında gece gündüz demeden çalıştığımız için hepimiz çok zayıf insanlardık. Hepimiz çok zayıf insanlardık. Sonuç kısmı bizim cümlemizin. Peki hangi amaçla çok zayıf insanlarmışız? Cevabı var mı? Yok. Ama bu cümlede bizim için ne var? Zayıf insan olmamızın sebebi var. Çünkü gece gündüz demeden çalışıyormuşuz. O yüzden burası da neden sonuç cümlesi. Pek çok büyük başarılar elde etmek üzere milli takım olarak Tokyo'ya doğru yola çıkıyoruz. Şimdi Tokyo'ya doğru yola çıkıyoruz. Sonuç kısmı bizim bu cümlemizin amacımız ne? Büyük başarılar elde etmek. Öyleyse bir ve iki neden sonuçtu. Son cümlemiz ne oldu? Amaç sonuç oldu. Yani sadece üçüncü cümle amaç sonuç ifade ediyor. Bu yüzden de cevabımız B seçeneği. Evet, sizler için hazırlamış olduğumuz yediden sekize yaz kampında anlam bilgisi konularının en önemlilerinden bir tanesi olan cümlede anlamı işledik Türkçe'de biz. Öncesinde de fiilimsiyi işlemiştik. Sizin için yazın gayet işe yarar konular olabileceğini düşündüğümüz için bunları seçtik. Ayrıca poster notlardan ve yediden sekize yaz kampı kitabından aldığımız örnekleri de sizlere sunduk. K R Akademi'ye bize katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.